Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz. Matematik Feneri ile acil yayınları 11. sınıf matematik ilacı soru tipi bankasında çemberin çevresi konu uygulama testi 2 ile karşınızdayız. Buradaki son testimiz. Sonra dairede alan bölümüne geçeceğiz. Hemen ilk sorumuzla başlıyoruz arkadaşlar. Soru 1 ne diyor bakalım. Şekilde O merkezli büyük çember, OB ve BA çaplı özdeş küçük çemberler gösterilmiştir. Küçük çemberlerden birinin çevre uzunluğu 6 pi santimetredir. B ve A noktaları teğet değme noktalarıdır. Buna göre büyük çemberin çevresi kaç santimetredir demiş. Şimdi küçük çemberlerden birinin çevresi 6 pi ise ben şuraya R dersem 2 pi R'nin 6 pi olması için R'nin kaç olması lazım? 3 olması lazım. Burası 3 ise 3, burası da gene 3, 3 olacak. Yani büyük çemberin yarıçapının 6 6 daha 12 olması lazım. O zaman büyük çemberin çevresi 2 pi çarpı 12'den 24 pi. O da doğru cevabın C seçeneği olduğunu bana söylemiş olacak. Hadi bakalım soru 2. Şekilde OABC bir kare, O ve B noktaları çember yaylarının merkezleridir. Boyalı bölgenin çevre uzunluğu 15 pi santimetredir. Buna göre alan ABCO karenin alanı kaç santimetre karedir demiş. Şimdi boyalı bölgenin çevre uzunluğu derken şurada fark ettiyseniz şu kısım yok. Yani bir çeyrek dairedeki yay. Çünkü bu açı kaç derece? 90 derece. Buradaki 3 parça var. Yani ben şöyle şuraya R diyeceğim. Sonuçta değişen bir şey yok. Burada şöyle ayırdığımızda 1, 2, 3. Buraya da ayırdığımızda şöyle 4, 5, 6 tane parça var. Yani bir çeyrek çemberin çevresini bulursam bundan 6 tane var. O zaman 2 pi r çeyrek olduğu için bölü 4 çarpı 6 15 pi'ye eşit olacak. Niye 4'e böldüm? Bir çemberde 4 tane bu şekilde çeyrek çember vardır. Burada hemen sadeleştirelim. 2, 3, pi'ler gitti. 3R 15'ten R ne gelmiş oldu? Buradan 5 geldi. Karenin bir kenarı 5 ise alan ABCO 5'in karesinden ne gelmiş olacak? 25 santimetre kare. O da doğru cevabın D seçeneği geldiğini söylemiş olacak. Hadi bakalım. Gel 3. soru. Aşağıda verilen şekil özdeş karelerden oluşmuştur. A noktası çeyrek çember yayının, B noktası yarım çemberin merkezidir. Kırmızı renkli yayın uzunluğu 9 pi santimetredir. Buna göre yeşil renkli yayın uzunluğu kaç santimetredir demiş. Özdeş karelerden oluştuğuna göre ben buraya yarıçap olarak M, M, M dersem zaten burası 90 derece biliyorsunuz.
Burada pi çarpı 2pi çarpı 3m çarpı bölü 4 çarpıyı boşver. Bu 9pi'ye eşitmiş. Burada m'nin sayısal değerini bulacağız. Yani m'yi sayısal değer olarak bulacağız. Pi'ler gitti. 3 ile 9 sadeleşince 3 oldu. Bu da gidince m 6 gelmiş oldu. M 6 geldiyse burası 6 burası 6 olduğundan artık bu bizim yeşil renkli çemberimiz, yarım çemberimizin yarıçapı 12 geldi. Yarısını bulacağız. 2 çarpı pi çarpı 12 yarım olduğundan dolayı 2'ye böleceğiz. O da doğru cevabın 12 pi santimetre yani D seçeneği olduğunu bana söylemiş olacak. Hadi bakalım soru 4. Aşağıda gösterilen şekil birim karelerden oluşmaktadır. Şekilde çapları D doğrusu üzerinde bulunan mavi ve kırmızı renkli yarım daireler gösterilmiştir. Bakın nerede? Kırmızı ve evet burada yarım daire. Hep büyüyerek giden bir yarım daire var. Kırmızılar için de aynı şey geçerli. Kırmızı renkli yayların uzunlukları toplamı A. Mavi renkli yayların uzunlukları toplamı B'dir. Buna göre A eksi B farkı kaçtır demiş. Şimdi bu birim kare yani birer ifade. Şimdi buradaki mantık şu. Buradaki kırmızı renkli şurada yarıçapı 1 olacak. Buradaki kırmızı renklinin yarıçapı 2 olacak. Bir mantık kuralım. Yani ondan sonra hep aynı devam edecek. Buradaki mesela 1, 2, 3, 4, 5, 6, 3 olacak. Yarıçaplar hep bir birim artarak gidecek. Mesela şuraya 1 diyelim. Kırmızı 1, 1 ile gösterelim şöyle. Yarıçap 1 olduğundan dolayı 2pi çarpı 1 bölü 2'den ne gelecek? Burası pi. Şuraya 2 diyelim. Burada yarıçap 1, 2, 3, 4, 2 olduğundan dolayı 2pi çarpı 2 bölü 2'den ne geldi? 2pi. Yani burada mantık olarak baktığımızda kırmızı önde gidiyor. Yani cevabın herhalde bakalım ne gelecek? Pi, 2pi, sonra üçüncüde 3pi şu kısım. Sonra dördüncüde 4pi şu kısım. Beşincide 5pi ve altıncıda 6pi geldi. Bunların toplamları 1, 3, 6, 10, 15, 21 pi kırmızı yaptı. Gelelim maviye. Mavi buradan başlıyor. Burası gene pi olacak. Sonra burası 2pi olacak. Burası 3pi olacak. Burası 4pi olacak. Burası da ne gelecek? 5pi. Bir geriden geliyor fark ettiyseniz. Mavileri de 2 dersek pi, 2pi, 3pi, 4pi ve 5pi olarak geldi. Çünkü aynı uzunluklara sahipler. Mesela kırmızı buradayken mavi bir sonrakinde aynı şey olacak. 3, 6, 10, 15pi oldu. Aradaki fark bu A, bu da B, bu da A eksi B, 21pi eksi 15pi'den 6pi yani doğru cevabın E seçeneği geldiğini söyleyeceğiz. Gelelim 5. sorumuza.
Bu ne? Bir davul sorusu. Aşağıda silindir biçiminde bir davul gösterilmiştir. Davulun taban daireleri ve yan yüzündeki deriyi germek için ipler kullanılmıştır. İpler bağlanırken üst tabana eşit aralıklarla 9 delik açılıyor. Alt tabana ise rastgele 9 delik açılıyor ve ipler deliklerden geçirilip bağlanıyor. Taban dairelerinin yarıçapı 12 birim ve 2AB eşittir 3DC olduğuna göre AB yayının uzunluğu kaç birimdir demiş. Şimdi arkadaşlar burada dikkat ederseniz üstteki aralıklar 9 delik ve alt taban ise rastgele 9 delik açılıyor ve ipler deliklerden geçirip bağlanıyor demiş. Şimdi burada 9 delik açıldıysa 360'ı 9'a böldüğümüzde direkt 40'ar derece aralıklar açılmıştır. Yani DC yayı, şuradaki yay, şurası 40 derecelik bir sistem göstermek zorunda. 40 derece 40 derece diye gidiyor. Altta ise bir bağıntı vermiş. 2AB eşittir 3DC demiş. Yani AB'ye 3K, DC'ye 2K dersem burada şöyle DC'yi birleştirdik. Burası 2K. AB'yi birleştirdik. Burası da 3K olacak. Şimdi mantık olarak baktığınızda zaten alttakilerin eşit aralıkta olup olmadığını bilmiyoruz. Ama 2K'ya 40 derece düşerse 3K'ya 2'ye 40, 1'e 20 demek. 3'e de 60 derece düşecek demek. Yani şuradaki yay 60 derecelik bir yay olacak. Yarıçapı da biliyoruz. 12 birim. 2pi çarpı 12 çarpı 60 bölü 360. Sadeleştirdiğimizde 6 gelecek. O da 24 pi bölü 6'dan yine sadeleştirirsek 4 pi birim. Yani doğru cevabın Denizli geldiğini söyleyeceğiz. Bence güzel yeni nesil sorulardan bir tanesi. Geldik 6'ya. Şekilde verilen 3 özdeş çember A, B ve C noktalarında birbirine teğettir. Çemberlerden birinin yarıçapı 12 cm olduğuna göre boyalı bölgenin çevresi kaç santimetredir demiş. Şimdi 3 özdeş çember yarıçapları da kaçmış? 12. Bunları birer merkez atayalım şöyle. Ve biliyorsunuz teğet sistemlerde merkezleri otomatik olarak birleştirebiliyorsunuz. Şöyle tam değme noktalarına geçecek şekilde. Ve nasıl bir üçgen çıkıyor burası? Bir eşkenar üçgen çıkıyor. Yani şurası 60 derece olacak, burası 60 derece olacak, burası da 60 derece olacak. Buraları 12, 12. Ben bu 3 uzunluğunda birbirine eşit olduğunu biliyorum. Yani şuraya M, yay uzunluğu M dersem burası da M olacak, burası da M olacak. Bir tane M'yi bulmam yeterli. 3 ile çarpacağız daha sonra. Bir tane M 2pi çarpı 12 çarpı 60 bölü 360. Sadeleştirdik 6, sadeleştirdik 2, 4pi olacak. Bir tanesi 4pi ise bu çevre 3m demek. O da 3 çarpı 4pi'den 12pi santimetre. Doğru cevap da deniz seçeneği olduğunu söylemiş olacağız değerli arkadaşlar. Geldik 7'ye. Yukarıdaki sistemde verilen 17 cm uzunluğundaki AB çubuğu A ucundan merkezi O sabit olan 8 cm yarıçaplı çembere, B ucundan da pistona bağlıdır. Çember döndükçe piston yere paralel olarak ileri geri hareket etmektedir. Yere paralel olarak ileri geri, şu şekilde ileri geri hareket ediyor.
Şekil 1'de OAB noktaları doğrusaldır. Şekil 2'de çember 90 derece döndürülmüş olduğuna göre piston kaç santimetre hareket etmiştir demiş bize. Şimdi burada arkadaşlar burada O noktası sabit, yani çember olduğu yerde dönüyor. Buna dikkat edeceğiz. Çember olduğu yerde dönerken piston sağa sola hareket ediyor. Şimdi zaten şu AB uzunluğu 17 olduğundan dolayı burası da kaç olmak zorunda? 17. Şurada hemen dik üçgen yaptığımızda özel bir dik üçgen var. Ne üçgenimiz vardı? 8, 15, 17 dik üçgenimiz vardı. O zaman burası 15. Dikkat ederseniz merkezde bu ilk piston arasındaki mesafe değişmeyecek sabit olduğu için. Burası kaç santimetre? 25 santimetre. O halde alt kısımda, yani şu kısımda 25 santimetre olacak. 25'ten 15'i çıkarttığımızda 10 santimetre bir ilerlemenin olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz ve doğru cevabında D seçeneği olduğunu söyleriz. Ve çemberin çevresiyle alakalı son test, son soru. O merkezi çemberde kırmızı renkle gösterilen AB yay uzunluğu çemberin yarıçap uzunluğuna eşittir. Buna göre AOB alfa kaç derecedir demiş. Buraya R dersek, buraya R dersek burası da R olmuş olacak. 2pi çarpı R çarpı alfa bölü 360'ın R olması gerekecek. R'ler birbirini götürecekler arkadaşlar. 2pi alfa 360 olacak. Sonra benden alfa istiyor. Alfa 360 bölü 2pi gelecek. 2 ile de 360 sadeleştirdiğimizde 180 bölü pi, yani doğru cevap D seçeneği olarak karşıma gelecektir diyoruz. Evet, çemberin çevresiyle alakalı ikinci uygulama testimizi de burada bitirmiş olduk arkadaşlar. Çemberin çevresi bölümü burada bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bizde kalmaya devam edin. Kendinize iyi bakın. Bay bay.